Merhabalar, selamlar sevgili 2. dekan Boğa burcu olan arkadaşlarımız ve aynı zamanda yükseleni 2. dekan Boğa olan arkadaşlarımız, yani 10 ila 20 derece arası yükseleni Boğa olan arkadaşlarımız. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Bu videomuzda sizlere Mart ayı astroloji gündeminden bahsedeceğiz. Tabii yoğun bir ay geçireceksiniz. Dolu dolu bir ay geçireceksiniz. Dikkatli olmanız gereken yerler var. Bu ay arkadaşlar özellikle paranıza çok dikkat etmeniz lazım. Ne olur kimseye para vermemeye çalışın. Bu paraları geri alamayabilirsiniz. Ya da herhangi bir şekilde parayla ilgili bir alışveriş söz konusu olduğunda çok dikkatli olmaya çalışın. Biraz bir kandırılma, bir dolandırılma enerjileri var. Onu da söyleyeyim. Tabii ayın tamamına yayılan bir etki değil bu. 10'uyla 20'si arasında olan bir etki özellikle çok vurgu yapıyor. Ama yine de dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Genel olarak ayın ilk yarısı biraz daha sıkıntılı, sorunlu olabilir sizin için. Ama 11 Mart'tan sonrası biraz daha açık olacak arkadaşlar. Yine böyle çeşitli etkilerimiz var. Ama dediğim gibi biraz daha kendinizi güvende hissedeceğiniz dönemler gelecek 11 Mart'tan sonra. Şimdi 11 Mart'a kadar nelerimiz var? 3 Mart'ta özellikle sizi çok ilgilendiren bir etki, Venüs yönetimindesiniz. Burada çok kritik bir etki, ilişkilere dikkat ediyoruz. İlişkiler konusunda biraz daha böyle hoyrat davranabiliriz. Karşı tarafı önemsemeyebiliriz. Ya da bir özgürlük alanı isteyebiliriz. Kendinizi özgürleştirmek isteyebilirsiniz. Yahut çok bağlı olduğunuz bir partneriniz varsa da partnerinizin sizden biraz uzaklaştığını hissedebilirsiniz bu dönemde. Kesinlikle geçici bir etki ama bu etkiyi eğer çok ciddiye alırsanız ayrılığa kadar götürebilecek bir enerjisi var. Onu da söyleyeyim. Ayrılık enerjisi verebiliyor. Bu konuda da dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle 23 Şubat'la 4 Mart arası, yani 4 Mart'a kadar olan süreçte biraz daha böyle kendinizi geri plana çekebilirsiniz. Daha sakin olabilirsiniz. Biraz daha böyle nasıl diyeyim, hayattan uzaklaşabilirsiniz. Sanki böyle bir nadasa alma gibi bir şey söz konusu olabilir. 4 Mart'a kadar geçerli olan bir etki bu. Kendinizi değer vermeyebilirsiniz, kendinizi beğenmeyebilirsiniz. Anlatabildim mi? Böyle ya da ilişkilerde de bazı problemlerle karşılaşma olasılığınız yüksek olabilir. Beklediğiniz gelirlerle alakalı da bazı sorunlarla karşılaşma olasılığınız olabilir. Ama 4 Mart'tan sonra yavaş yavaş etkiler açılmaya başlayacak. Dediğim gibi ayın 11'inden sonra daha farklı etkiler var gökyüzünde.
11 Mart'a kadar da yine bir etkimiz var. 1 Mart'tan 11 Mart'a kadar devam eden biraz öfke patlamaları verebilir size. Agresiflik verebilir. Hani o biriken enerji bir anda patlayabilir. Kavga, stres, tartışma, dövüş enerjisi var burada biraz. Boğa burcu da çok sabırlı bir burç. Yani öyle kolay kolay bir olayın içerisine girecek, bir tartışmanın içerisine girecek bir burç değil. Çok sakin, anlayışlı bir burç normalde. Ama boğanın öfkesi çok felakettir. O yüzden burada sizin öfkeniz devreye girebilir. O konuda sizi uyarmak istiyorum arkadaşlar. İşler ilerlemiyormuş gibi gelecek. Sanki gitmiyormuş, yürümüyormuş gibi. Yani emekler harcıyorum ama karşılığını alamıyorum gibi hissettiğiniz bir dönem bu. 11 Mart'a kadar sürüyor. 11 Mart'tan sonra zaten özellikle 9 Mart'a çok dikkat etmeniz lazım. 9 Mart çok kritik bir gün. Bu öfke patlamalarıyla alakalı ani bir bitişler verebilir. Bir anda bir parlamayla birlikte ben artık bunu yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Peki iyi bir şey mi bu? Bence biraz daha zamanı var. Yani sakin kalmanızda fayda var. Şu anda evren böyle büyük değişiklikleri desteklemediği bir zaman diliminde olduğu için şu anda o değişikliği yapmayıp hani ayın 20'sinden sonraki havaya bakmanız daha faydalı olur sizin açınızdan. O yüzden hemen bir şeyleri değiştirme kararı almayın. Yani aklınızdaysa bile o anda mesela onu dışarıya çıkarmamaya çalışın. Böyle bir dönem söz konusu. Çok güzel. 17 Nisan'a kadar 14 Şubat'ta başladı. 17 Nisan'a kadar çok güzel bir etkinin altındasınız. Evrenin sizi çok desteklediği, çok yücelttiği, Jüpiter'in biliyorsunuz boğa transiti var. Sizin dekanınız artık o. Çok desteklediği bir dönem yaşıyorsunuz. Böyle eliniz neye atsanız olacak. O kadar güzel şanslarınız var. O kadar güzel destekleriniz var. Ve kendi kendinizi rahatlatmaya çalışmanız lazım. Yani siz rahatladıkça, enerjiniz açıldıkça, kendinizi sakinleştirdikçe fırsatların önünüze sunulduğunu göreceksiniz. Çok güzel fırsatlarınız var bu dönemde. Eğer doğru değerlendirirseniz çok da başarılı olacağınıza da inanıyorum arkadaşlar. Bu etki ta 17 Nisan'a kadar devam edecek bu Jüpiter etkisi. Sizin dekanınızda ve çok büyük, en büyük şansları size dağıtıyor şu anda. 24 Şubat'tan 1 Mart'a kadar ama burada bir Şöyle söyleyeyim, özellikle 27 Şubat'ta etkisi çok fazla var. Mars'ta Jüpiter karesi. Şimdi bu tabii Mart ayının başında etkisini bariz bir şekilde gösterecek. Bu biraz karamsarlığa neden oluyor olabilir. Yani Mart ayının başlarında tekrar geri sardık. Mart ayının başlarında özellikle çok daha agresif enerjiler söz konusu olabilir. Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bir durum da söz konusu. Kendinizi bakın iyi hissedeceksiniz. Ne zaman itibariyle? Dediğim gibi 10 Mart itibariyle kendinizi çok güzel hissetmeye başlayacaksınız. Öyle güzel etkiler var ki 10 Mart'tan sonra. Şansınızın açıldığını, daha bu Jüpiter'den daha çok faydalanabildiğinizi göreceksiniz. Kısıtlamaların, engellerin azaldığını göreceksiniz. Verdiğiniz kararları uygulamaya başladığınız bir dönem olabilir. Özgüveniniz çok yüksek olacak. Kendinize inancınız çok yüksek olacak. Şu anda biraz durumlar, yani dediğim gibi 10 Mart'a kadar, 11 Mart itibariyle açılacak. Biraz da özgüvenimizin de kısıtlı olduğu bir dönem karşımızda olabilir. Özgüveninizi yükselteceksiniz. Kendinize inancınızı tazeleyeceksiniz. Aklınız, zekanız çok iyi çalışıyor olacak. Gerçekten muhteşem etkiler var. Çok pratik düşünceleriniz olacak ve her şeyi çok kolay bir şekilde çözüp halledebileceksiniz. İşte orada sorunlu bölgeleri artık yavaş yavaş açmaya başlayacaksınız. Muhteşem bir etki ve şunu da söyleyeyim. Şubat 2025 tarihine kadar Satürn'ün size destekleri var. O yüzden de yapacağınız her şeyin kalıcı olma ihtimali çok yüksek. Çok kalıcı şeyler yaptığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Şu an inşa ettiğiniz ne varsa, yeni bir şey de inşa ediyorsanız onun da uzun vadede kalıcılığı söz konusu olabilir hayatınızda. Böyle bir dönem söz konusu çünkü. Ve Satürn burada çok güzel destekler veriyor size. Her anlamda hem başkalarından destekler görebileceksiniz ilerlerken, hem de evrenin desteklerini alacaksınız ve çok da başarılı olacağınızı düşünüyorum. Ne yapıyoruz? 10 Mart'a kadar biraz kendimizi frenliyoruz, değil mi? Orada biraz karışık etkiler var. Agresifleştiğimiz, işte ilişkilerden koptuğumuz bir dönem. Ondan sonra böyle daha sakin ilerlediğimiz, kararlı adımlarla kendimizin çok farkında olduğumuz bir dönem. Şimdi bu döneme geçmeyi siz ne zamandır bekliyorsunuz? Kasım'dan beri bekliyorsunuz. Kasım ayı itibariyle sizi biraz evren ikinci plana atıyor. İkinci plan derken şöyle, Daha relax bir moda, daha istepneye, anlatabildim mi? Çünkü ne yapsak olmadı gibi bir şey söz konusu. Ne yapsak hareket edemedik gibi bir şey söz konusu. Bir şeyler yavaş yürüdü yani, yavaş gitti. O yüzden güzel bak, bu harekete geçme değerli burada. Biz Mart ayını konuşuyoruz ama Mart ayı çok önemli bir ay sizin için. Burada gerçekten ilerlemeler kaydedeceğiniz dönemler gelecek. 10 Mart'tan sonra açılıyor. Böyle arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Lütfen tıklayın. Rica ediyorum. <laughs> Artık yalvarıyormuşum yani. Çünkü daha fazla izleniyor. Yani siz beğen butonuna tıkladığınız zaman orada bize gelen kişi sayısı daha fazla oluyor. Daha fazla insana bu video ulaşıyor. Onun haricinde yorum yaparsanız da bu etkiyi daha da arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bir de onun haricinde eğer kanalımıza abone olursanız bizim videolarımızda görme şansınız olur. Diğer videolardan da faydalanma şansınız olur. Böyle danışmanlık için de aşağıda açıklama kısmında WhatsApp numaramız yazıyor. Oradan bizimle etkileşime girebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Mart ayı diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.